Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz H M I Trigger. Ee, H M I Trigger arkadaşlar bir P L C tag adresine bağlı olarak olay komut tetiklemesini sağlar. Kontrolümüz bu. Sürükleyip bırakıyoruz arkadaşlar. Ee, H M I Trigger mutlaka master page'de olmak zorunda arkadaşlar. Geldik, buraya yerleştirdik. Temel mekanizması şudur arkadaşlar. Burada seçeceğimiz tag boolean olmak zorunda. Seçeceğimiz tag true olduğunda yükselen kenarda Event Management'te tanımladığınız olay komutlar çalışır. Ayrıca arkadaşlar, ayrıca burada onTrig olayı da çalışır. Yani iki türlü kod yazabilirsiniz. İsterseniz Event Management'te yazdığınız kodlar çalışır. İsterseniz onTrig olayının altına yazdığınız kodlar çalışır. Şimdi arkadaşlar iki örnek yapacağım bununla alakalı. Birinci örneğimiz form geçişlerini sağlayan bir örnek. Mesela biz atıyorum alarm sayfasına ya da inout sayfasına girdiğimizde tetik çalıştığında, onTrig çalıştığında otomatik olarak otomatik sayfası çalışsın. Bir sonraki örneğimizde veri tabanına kayıt yapacağız arkadaşlar. Geldik. Select, Connect seçtik. Mutlaka seçmek zorundayız. Arkadaşlar H M I Trig için P L C'de yeni alanlar, alanlar tanımladık. Onlar bu. Run Trigger ve Trigger Work, yani trig çalıştı. Geldik arkadaşlar. Kopyalıyoruz. dokuzun altına yerleştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ikisi. Run Trigger çalıştığında on Trigger mekanizmamız çalışır arkadaşlar. Event Management'te tanımladığınız komutlar çalışır ve ayrıca on Trig olayı da çalışır. Hemen seçimlerimizi yapalım. Buradan D B dokuz dedik. Run Trigger ve geriye de bir feedback göndermesini istiyoruz. Trigger'in çalıştığına dair. Trigger worked. Hemen arkadaşlar Event Management'e giriyoruz. Buradan Open Form diyoruz. Otomatik sayfasını panel form birin içerisinde göstersin. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay. OK dedik. Projemizi çalıştıralım ve sonucu görelim. Daha sonra da diğer örneğe geçiş yapalım.
Evet arkadaşlar, alarm sayfasını açtık. Şu anda P L C tarafına geçelim. Bu tagı true'ya çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trigger çalıştı sinyalimiz de geldi. Ve otomatik sayfasına geçiş yaptı arkadaşlar. Bu kadar kolay. Buraları sıfırlamayı unutmayalım. False'a çekelim. Run trigger olayı yükselen kenarda çalışır arkadaşlar. Hemen diğer örneğimizi de yapalım. Diğer örneğimiz H M I S Q L konusunda anlattığımız T B L report'a arkadaşlar bir satır ekleyeceğiz komutla. Evet, management, bunu silebiliriz artık. Send query diyoruz. Bir insert sorgusu yollayacağız arkadaşlar. H M I S Q L kullanacak. Buradaki beş veri alanından ekleme yapacağız arkadaşlar. Bunları da çalıştıralım. Evet arkadaşlar, tak diyoruz, tak diyoruz, tak diyoruz. beş tane veri alanı seçeceğiz. Record date. Bir önceki konumuzda bunları anlatmıştık arkadaşlar. İsterseniz H M I S Q L konusunu tekrar izleyebilirsiniz. Zaten kullanımı gayet basit. Burada da çok da anlaşılmayacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi parametreleri tanımladık. Bu parametrelerdeki verileri trigger çalıştığında H M I S Q L aracılığıyla tabloya yollayacak arkadaşlar. Bu parametrelerin karşılıklarını yazıyoruz şu anda. Record date'imiz sıfır. Value'miz bir.
iki. Operatör I D'miz üç. Operatör name'imiz de dört. Evet arkadaşlar. Record date sıfırıncı parametre. Böyle birinci parametre diye gidiyor. OK dedik arkadaşlar. Bu kadar. Bu konuyu detaylı e, izlemek isterseniz H M I S Q L konusunu izlemenizi tavsiye ederim. OK dedik arkadaşlar. Şimdi projemizi çalıştıralım. Geldi. Burada veri girelim. İlk başta arkadaşlar. beş diyelim. altı diyelim. Operatör I D'miz bir. Operatörümüz de Murat. Şimdi arkadaşlar, normalde H M I S Q L'de hatırlıyorsanız burada yapıyorduk. Bu sefer trigger üzerinden yapacağız bunu. H M I Communication'a gidelim. Run Trigger'ı true'ya çektiğimiz gibi arkadaşlar, buradaki verileri M S S Q L'e yollayacak. Çekiyoruz arkadaşlar. Evet, trigger'ımız da çalıştı. Hemen kontrolümüzü yapalım. Bu bilgiler eklendi mi? Geliyoruz arkadaşlar. Tekrardan çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bilgilerimiz eklendi. Operatör, operatör I D'miz birdi. Murat'tı. Pressure altı, flow verimiz beş. Pressure altı, flow verimiz beş. Arkadaşlar, bu kadar kolay trigger ekleyebilirsiniz. Derseniz ki ben trig geldiğinde buradaki komutların dışında direkt e, elle komut yazmak istiyorum. If, else, while bu şekilde komut yazmak istiyorum. S I P'ye veri yollamak istiyorum. M S S Q L'e e, daha önce anlattığımız e, database class sınıfını kullanarak e, M S S Q L'e veri yollamak istiyorum. Farklı farklı işlemler yapmak istiyorum diyorsanız, Event Management'ı kullanmadan direkt olarak kod yazarak yapmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar, hemen Events'e geliyorsunuz. OnTrig olayına çift tıklıyorsunuz ve altına burada yazıyorsunuz arkadaşlar kodlarınızı.
Burası run trigger true'ya çekildiği gibi arkadaşlar, yükselen kenarda buradaki kodlarınız, yazdığınız kodlar çalışır. Evet arkadaşlar, H M I Trigger konumuz bu kadar. Çok rahatlıkla kolay bir şekilde tetik, trig üretebiliyorsunuz arkadaşlar.